Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hanım kızlarım, ümmetimin inşallah mücahide kadınları, ümmetimin Asiye adayları, Meryem adayları, ümmetimin yarınki umutları, sizinle saatlerce tartışmak, konuşmak istemiyorum. Neden? Çünkü saatlerce konuşacak kadar mecalimiz yoktur artık. Ümmetimizin kaybedebileceği bir dakikası kalmamıştır. Her dakikamız ümmetimizin belki de son fırsatıdır denecek kadar sıkışık ve değerlidir. Bütün samimiyetimle, Müslüman mümin kimliğimle inanarak diyorum ki, bir dakikaya bile fırsat vermeyecek kadar sıkışık durumda olan bu ümmetin en değerli fırsatı kadınlarıdır. Kadınlar bu ümmetin her ne kadar yarısı iseler de, diğer yarısı da erkek bir gerçeği varsa da, erkeği de kadını da kadın dünyaya getirdiği için bu ümmetin yarını kadınları kadardır diyoruz. Ümmetimin bir dakikası kalmamıştır. Muhakkak o bir dakika değerlendirilmelidir. Ve ümmetimin kadınlar kadar acil reçetesi de yoktur.
Eğer bu bir dakikası bile kalmamış olan ümmetim, kadınları tarafından ayağa kaldırılırsa, yarını çok umutlu bir ümmettir. Eğer kadınları bu ümmeti omuzlanmaya yanaşmazsa, bu ümmetin dakikasından sonra saniyeleri bile sıkışmaya devam edecek demektir. O sebeple ben sizinle burada konuşurken, şu kadar genç hanımefendiyle onlara nasihat etmek, tesettürü anlatmak, eşleriyle iyi geçinmelerini söylemek için vakit harcayacak kadar rahat değilim kızlar. Artık benim veya bir hoca efendinin, ne olursunuz tesettürünüze dikkat edin, aman gençlerle fakülte kantinlerinde müstehcen denecek şekilde bir arada bulunmayın demem vakit israfıdır. Biz ümmet olarak gırtlağımızdan sıkıldığımız bir zamanda ümmetimizin en ciddi umudu olan genç kızların başörtüsüyle, tesettürüyle, ahlak ilkeleriyle, sabah namazına kalkmalarıyla, Kur'an okumalarıyla, bileziklerinin zekatını vermeleriyle uğraşıyorsam, yani bununla uğraşmam gerekiyorsa, ben helak oldum demektir. Umudum bir sandaldı benim boğulmamak için denizde, sandal da kırıkmış, su alıyormuş meğer ki. O zaman bu çıkar ortaya. Ümmetim batmasın diye umut olarak sahiplendiğim sandalım güçlü kalsın bari. Bu kadar büyük afetleri, bu ümmetin bağrını yaralayan, bu sıkıntıları gören kadın dünyası, tesettür konusunu bir saat içinde halledip bitirmiş olması lazım.
Genç kızlar iş bulup kocalarına minnet etmeden yaşayacakları para kazanan kadın olarak bu dünyada bulunma hedefini Avrupa kafalılara terk edip gitmiş olmaları gerekirdi. Allah bana yeter diyen genç kızlar bu ümmetin kızları olmalıydı. Allah'a itimadından çok bir tekstil atölyesinde ya da bir memurlukta kazanacağı paraya itimat eden kadınlar, genç kızlar, Asiye'nin isminin anıldığı bir davada kırık sandallar, çökmüş umutlar demektir. Onun için genç kızlar, hanım kızlarım, Asiye adayları, Meryem adayları, bu ümmetin umudu, yarını olan kızlar, size şu sözü söylemek için şimdi buradayım ben. Ve onu söylemeye çalışıyorum. Gelin siz, kızların tesettürü, çeyizi, gelinliği konularını bitirmiş olun. İnsanlığı omuzlanmak diye bir dertle yola çıkın siz. Belki anneleriniz bile kızımın çeyizi diye biriktirsin, siz Allah'a götürecek amellerim diye biriktirin. Kızımın geleceği diyen babanıza karşı ümmetimin geleceği diyen bir şuurla ayağa kalkın siz. O zaman işte siz bu ümmetin yirmi yaşında, yirmi iki yaşında asiyeleri olarak kaydedilirsiniz meleklerin defterlerine. Hanım kızlarım, şu dipnotu zihninizin dibine yazın. Milyonlarca Müslümanız biz. Milyonlarca kadının içerisinde siz Müslüman genç kızlarsınız. Sabah namazı kıldığınız için mi farklı olmayı bekliyorsunuz? Zaten sabah namazı kılmayan hangi tür Müslüman ki? Başörtünden dolayı mı melekler seni bu çağın Asiyesi diyecek? E Müslüman başı açık mı olur zaten bayan?
Ramazan'da fitre verdi babanız diye mi siz bu ümmetin nesibesi olacaksınız bu zamanda? Ya da Ramazan'da siz oruç tuttunuz, misafirler gelince de kek yaptınız, iftara yardım ettiniz diye mi çağın mücahideleri olacaksınız? Herkesin yaptığı işler bunlar. Ben yedi milyar insanın içinde bak beş tane parmağım var elimde diye farklılık gösterebilir miyim? Sol elimde de parmaklarım var. Sol elimde parmak olduğuna göre bu dünyada tekim diyebilir miyim? Güldürürüm herkesi. E zaten herkesin eli var. Burada hanım kızlarım benim. Bugün sabah namazı kıldık. E gavur musun? Tabii sabah namazı kılacaktın. Ben hiçbir erkekle tokalaşmadım. Müslüman değil misin? Tabii tokalaşmayacaktın. Tokalaşabilir mi Müslüman? E Ramazan-ı Şerif'te teyzemler bize gelmişti, iftar yapmıştık. E, iftardan sonra da beraber namaz kılmıştık. E, ne yapacaktınız? Ramazan'da oruç mu yiyecektiniz? Teyzen iftara gelince lokantaya mı git diyecektin teyzene? Bu bir farklılık değil ki. Sıradanlık bu. Müslüman ailesin. İslam diye bir iddian var. Ölünce cennete girmek istiyorsun. Ramazan'da sana teyzen misafir gelince git lokantada yemeğini ye gel iftar et mi diyecektin teyzene? Elbette sofra hazırlayacaktın. Hayır, ben Umre'ye gittim genç yaşta. Uzaydaki umreye mi gittin? Ashab-ı kiramın yürüyerek gittiğim umreye sen uçakla gittin üstelik. Bu bir farklılık değil. Herkes gibi olmayı farklılık olarak göremeyiz ki. Hayır. Herkesin çeyiz biriktirdiği zamanda ümmetime umut biriktiren, kendi menfaatini ve geleceğini düşünen on binler, yüz binlerce emsalinin arasında ümmetinin yarınlarını düşünen, tesettüre girmeyi değil, hem cinsi olan milyarlarca kadının iffetini ve tesettürünü düşünen, Kur'an okumak seviyesini on yaşında çocukken bitirip, Kur'an'ını günlük ibadet olarak okuyup, ondan sonra da Kur'an'ı Allah'ın sözü geçerli olsun diye, pratik hayat kitabı olsun diye mücadele konusu olarak kendisine seçen, farklı Müslüman, mücahide, bu ümmetin bu çağdaki Asiyesi, bizim Meryem'imiz, İsrailoğullarının Meryem'ine karşı bu ümmetin Meryem'i diye, bu ümmetin şerefli tarihine geçecek Müslüman kız bu kızdır. Tesettürlü olduğu için niye öveyim ki onu? Ne olacaktın sen zaten? Ne olacaktın? Tesettürsüz bir hayal mi olabilir senin için? İyi be, o zaman çok güzel kek yedim bugün diye de seni tarihe yazalım. Maşallah ne güzel kek yerdi diye. Gerçekçi olmak gerekiyor. Hanım kızlarım, mücahide adayları, ümmetimin yarınları diye sizinle konuşuyorum ben. Sıradan olmak bir kazanç değil ki. Sıradan herkes oluyor zaten. Bir tane olup, üstünden binlerce sene geçtikten sonra bile bu dünyada adı unutulmayan biri olmak lazım. kırk gün kırk gece düğünü süren Keloğlan'ı masalında değiliz biz. Bir kere kralın önüne çıkıp, yerlerin ve göklerin Allah'ı varken sana tapınmayız biz diyen ve sonra da bir mağarada saklanıp üç asır o mağarada Allah'ın yaşattığı Ashab-ı Kehf'in delikanlılarından olmaktır esas olan. kırk gün kırk gece düğün değil, bir kere kralın önünde konuşursun, Allah seni kıyamete kadar Kur'an'da bir surenin adı yapar üstelik. Farklılık budur. Ümmeti Muhammed'in beklediği kız bu kızdır. Başörtüsüymüş. Başörtüsüzlük kanserdi zaten. Kanserden tedavi olduysan şükredersin. Hanım kızlarım, mücahide hanımlar, ümmetimin yarınları ve ümmetimin umudu, ümmetimin geleceği hanımlar, sizi sıradan Her gün beş sayfa Kur'an okuyan, bunun için Allah'tan sevap kazanan, tesettüründen hiç taviz vermediği için Müslüman hanımefendi olan kimseler olmayın diye kışkırtmıyorum herhalde. Ama bunları zaten yapacaktınız. Müslüman annelerin, babaların çocuklarıydınız siz. Ne yapacaktınız ki başka türlü? Asıl, asıl konuşulması gereken şey, içimizden hanımlar ve erkekler olarak, dağlarda Allah'ın büyük mucize olarak üç yüz yıl öldürmeden sakladığı delikanlı hanımlar, delikanlı erkekler kimdir içimizde? Bunu arıyor bugün bu ümmet. Diploması uğruna dininden taviz vermeye hazır, akrabaları fakülteli desin diye her türlü tavizi vermiş birileri tarihe geçecek ama kaypak, ayağa kaymışların tarihine geçecek. Kralının önüne çıkıp, yerlerin göklerin Allah'ı varken sana tapınmam diyen, sonra da Kur'an-ı Kerim'in üç yüz yıl mucize olarak bir mağarada yaşattığını söylediği adam gibi adamlar, adam gibi kadınlar, onlardan mıyız, değil miyiz? Ağabeyiniz olarak ben, müminlerin genç kızları olarak sizler, oturup belki ömrümüzün geri kalan kısmında bunu düşünmek zorundayız. Melekler bizi tarihin hangi sayfasına yazacaklar? Herkesin yaptığı gibi yapanlar mı? Yoksa kimseye nasip olmayan, annelerinin babalarının onlara Kur'an öğreten hocalarının bile yapmaya cesaret edemediğine can veren, hayat veren, gençliğini ve güzelliğini feda eden hanımefendiler miyiz? Asiye buydu, Meryem buydu, Nesibe buydu. Biz, ümmeti Muhammed'in bize en çok muhtaç olduğu zamanda, en çok muhtaç olduğu neyse onu bulmak zorundayız. Şu anda benim ümmetim önder Müslüman kadına muhtaç. Peşinden bütün genç kızları sürükleyecek yürek ve cesarette mümine, muvahhide, mücahide hanım kızlar lazım.
Ama yüz binlerce genç kızı Müslümanların bir diploma alıp, bir iş sahibi olup, bir güç elde etmek için uğraşıyormuş. Avrupa'da Hristiyanlar, Çin'de komünistler aynı duygularla yaşıyor zaten. Hepsi bir iş sahibi olayım diyor. Hepsi şuna muhtaç olmayayım, buna muhtaç olmayayım diyor. Ama Allah bana yeter diyen bir ümmeti Muhammed vardı. Onların bu sözünü ispat edecek eylem yapan genç kızları yok. Müslümanların kızları ilahiyatlarda okumuş. Artık gazetelerde de yazarlık yapıyorlarmış. Başörtülü başörtülü. Besmele ile yazılar yazıyorlarmış. Ama yazdığı üç paragraftan biri feministlerden daha feminist düşüncelerden oluşuyor. İnsanlık belki beş bin senedir dünyada erkek kadın anlayışında bir noktaya gelmiş. İslam bunu zirveye taşımış. Allah Nisa suresi diye koyduğu surede erkekler bir puan öndedir diye hüküm koymuş. Müslüman kadınların, Müslüman siyasetçilerin eliyle alt üst edilmiş bu. Sonra da üniversitelerde başörtüsü serbest diye ben niye mutlu olayım? Başlar küfrün değerlerine kurban edilmiş de üstündeki örtü Müslümanların örtüsüymüş. Baş Müslümanların değil, baş Kur'an'dan uzaklaşmış, üstündeki bez Müslümanların bezi. Bir değer değil ki bu. Kazanç değil ki. Hanım kızlar, bugün burada sizinle buluştum. Elhamdülillah. Rabbim size de bana da bu buluşmamızdan ecirler ihsan etsin. Sizinle bir kere daha buluşmayı istiyorum Allah'tan. Burada değil ama. Burada bir daha ömrümüz yetmeyebilir. Yarın Asiye neredeyse orada buluşalım bir daha inşallah. Sizin adınız Asiye değildir belki. Ama siz Ümmeti Muhammed'in içinde çıkmış Asiye diye dirilin. Herkesi Allah'ın eşiyle, benzeriyle, örneğiyle, imamıyla, taklit ettiği kimseyle dirilttiği gün mahşer yerinde siz de Firavun'un karısı olduğu halde Allah diyenlerin en büyük kadını olan Asiye gibi düzen olarak firavunlaşmış bu düzenin içinde Asiyelik yaptığınız için Allah sizi onunla beraber diriltsin. Beni de Asiye'yi sevdiğim için, herkesi de sevdiğiyle beraber dirilteceği için beni de orada diriltsin. Bu buluşmaya kadar hazır olalım hanım kızlar. Ümmetim bunu bekliyor. Sıradanlığı beklemiyor. Üniversiteler başörtülülerle dolu. Ama başları Kur'an'a feda edilecek hanım bulunamıyor. Dilerim Allah'tan, dualar ederim. Hasretle haykırırım ki Allah sizi bu ümmetin Asiyelerinden bir Asiye olarak, bütün dünya bir yöne gitse de tek başına Allah'tan yana gitmeye hazır cesaret ve yürekle yaşayan mümin kadınlardan kılsın. Ve bu hasretle yaşadığınız bir ömür, bu gerçekle kavuştuğunuz asiyeli bir cennet Allah size nasip etsin, bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.